Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Rocket League Sideswipe'a devam ediyoruz. En son yine teke tek oynuyorduk. Yine tek tekten devam. Isı güdümlüyü bir kere oynadık. Çiftleri oynadık mı? Hatırlamıyorum. Evet, onu oynadık, oynayıp oynamadığımızı hatta eğer oynamadıysak bir dahaki videoda çiftler oynayacağım. Ona bir bakmam lazım kanaldan. Şimdi maçımıza odaklanmak gerekirse odaklanırız. Odaklanmamız gerekirse. Şimdi rakip şöyle bir vurdu. Tamam. Tamam ito. Tamam ito. Bir dakika. Şöyle bir vurduk. Gir. Ben kestim abi. Golü ben kestim. Ay. Çok güzel attım be. Vallahi mükemmel attım. Onu deniyordum sürekli. Bu arada ben antrenman da oynuyorum arkadaşlar. Antrenmana girip yapıyoruz yani şeylerimizi. Antrenmanlarımızı çok iyi kaldırdın kanki. Hop. Hop anam. Abi. Kendi kaleme gol attım resmen ya. Kendi kaleme öyle bir getirdim ki topu. Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı ne arkadaşlar? Çünkü bu maçı kazanacağız. Kendime güveniyorum. Al bakayım. İade. Kötü yedik ya. Vallahi kötü yedik. Sıkıntı yok ama. Devam. Henüz iki bir daha ve otuz saniye geçti arkadaşlar. Dörtte biri bitti daha maçın. Çok güzel. Adam da hata yaptı. Şu an hataların maçı. Şu an hata maçı oluyor tamamen. Gel kardeş. Bilerek dokunmadım bu arada. Onu nasıl kaçırdığımı ben de bilmiyorum. Şöyle vurduk. Aa, güzel çıkarttı. Kardeş niye öyle vurdun lan? Niye öyle vuruyorsun lan? Ya zıplamam yoktu arkadaşlar. Yoksa biliyorsunuz onun anasını ağlatırdım da işte. Şu an çok garip bir maç oluyor ama attık golümüzü. üç iki öne geçtik. elli saniye kala. Hadi. Hadi devam et kardeş. Devam et. elli saniye kaldı. Kesecek onu. Zaten ben de toparlayamamıştım arabayı. Atamayacaktık yani. Aynen kardeş. dört yüz metre öteden purple shot. Hop. Vur bakayım yine. Çok iyisin ha. İyisin ha. Tık. Tık. O top oraya nasıl gitti bir fikrim yok ama şahsen gol attığımız için beni pek ilgilendirmiyor. Nasıl gittiği, ne olduğu falan. Devam et gel.
Hop. Onu keserim. Böyle de golümü atarım kardeş. Kestin mi? Kestin bak golü şu an. beş iki oldu. Ben dedim bu maçı rahat kazanacağımı düşünüyorum diye. Çünkü rakibin oynayışından anlaşılıyor bu. İlk on beş saniyede anlarım yani. Rakip bana ters gelmiyorsa her türlü yenerim arkadaşlar. Olan gıdımla girdi böyle. Tık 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 oldu top içeride ama girdi yine. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Devam et. Gelme. Dur. Ona ben bir müdahale edeyim kardeşim de. Sen hiç uğraşma bir daha oradan o topu alacaksın da götüreceksin de falan. İkiye katladık seni artık F F ver. Evet. Teşekkür ederim. Biz de hemen bir sonraki maçımıza geçelim yani. Senin keyfini bekleyecek değiliz burada oturup. Güzel bir galibiyet aldık. Bunun kafasına bir şey taksak mı ya? Bir dakika. Şöyle dandiklerden takalım mı? WeChat diyor. Şeytan boynuzu diyor. Tam şeytan boynuzu takmış olalım ya. İnşallah takılmıştır yani. Taktık ama bakalım var mı? E, şeytan boynuzlarımız da geldi. Hadi bakalım. Gel kardeş. Sen de gel. Çok kötü yönettim orayı. Şu an bayağı saçmaladık derken şöyle bir aşırtma vuruş tarzı denedik ama olmadı. Tamam, sıkıntı yok. Ben böyle kaldım, hop. Geri döndüm. Hop. Vuramadım. Tamam, sıkıntı yok. O girmeyecek çünkü. Hop. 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 Şu an bug'a girdik lavukla. Şu purple shot belki ilerletir topu diye uğraşıyorum ama. Bu arada uçmam benim için daha iyi. Hop. Ah be. O tarafa itemedim arkadaşlar topu. Şu an bir orta saha mücadelesi gibi ve top bizim kalemize yakın olduğu için biz yedik golü. Yani adam orada biraz bastırdı ve bir dakika on saniye gitmiş ya biz adamla yerde sürüklenirken. Tamam, onu yapmasına izin vermeyeceğiz artık. Tamam, şöyle dört saniyede karşılık verdik adama. İsteyince oluyor demek ki. Tamam, bir daha topu öyle kitlemesine izin vermezsek bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Telefonu vurdum çat diye. Şu an inşallah çok ses gitmemiştir size. Tamam, şu an bir kere vuracağım, sonra kaçacağım. Girer mi? Ya ben şu red shot'ları yapıyorum abi. Gerçekten şu red shot'ları çok iyi vuruyorum ya. Adam yere inmeden ben gol attım. Hop. Ah be.
Tık. üç bir. Bugün bir alev var bende arkadaşlar. Fark ettiyseniz başka bir enerji de var bende. üç bir yaptık skoru. Gel. Gel aslan anam. Tamam, çok kötü oynadı orayı. Ne yapıyor lan bu? Şöyle bir purple shot. Çık. Girmedi adam. Güzel attı. Güzel tamamladı. Şimdi on üç saniye var arkadaşlar. Biraz ciddiyet. on üç saniyede gol yemememiz lazım. Gol yersek kötü olur. Emekler boşa gider. Abi girme. O kadar laf ettik, şey yaptık. Çok saçma bir gol yedik ya. Oyun istedi abi. Oyun istedi. Bunun başka açıklaması yok. Ben zırlarım. Abi ben zırlarım yani. Ne yapacaksın? <laughs> Ulan ben enayi miyim? Ona vurup dönüşünde gol yiyeyim. Ha? Gol olmayacağı belliydi zaten onun. Kamil ya. Hop, ne oldu lan? Abi yedik galiba, evet. Fark ettiyseniz hareket bile etmedim. Maalesef yedik arkadaşlar. Şuradan ana menüye çık dedik. Maalesef yedik. Şeytan boynuzu bize uğurlu gelmedi. O yüzden şeytan boynuzunu çıkartacağım. Yok diyelim şuradan. Kötü yenildik ya bir de. Gerçekten kötü yenildik yani. Sürekli neden plat birsin diye takılmayın arkadaşlar. Çünkü oynamıyorum. Sizle oynuyorum bir tek oyunu. Onun dışında antrenmandayım. Yeni şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü şu an rank kasmanın bir anlamı yok. Şöyle göstereyim. Sezonun bitmesine dört gün kaldı zaten. Yeni sezonda şu rank kasma olayına bakarız. Yani çok da kasar mıyım bilmiyorum. Zaten şu anki Elon gayet fena değil bir Elon var yani. Ama yani platin üstü olsak da güzel olabilir, evet. Şimdi maçımıza odaklanalım. Girmesin o. Kardeş girdi. Uuu, üç saniyede bir tane gol yedik. Neyse, sıkıntı yok ama. Adamın e, kick-off'ları iyi. Kick-off'larına dikkat etmemiz lazım. Ah be, onu öyle yapmayacaktım ben aslında. Ulan nasıl girmedi o? O girmez. Şöyle. Hiç kaleye gitmeye gerek yok. Ben direkt o muhteşem vuruşumu yapıyorum. Bu benim imza vuruşum olabilir arkadaşlar. Red Shoot benim aslında. Ben yaptım bu vuruşu yani. Gel. Abi. Bak şu an gerçekten sinir oldum işte. Şu an gerçekten sinir oldum. Bu kadar saçma bir gol yenmez. Toparlanalım, şu maçı alalım.
Abi çok kötü oynadım ya. Çok kötü oynadım orayı ya. Çok güzel kestik. Güzel şey yaptık. Şöyle yerden girer mi? Onu kaçırmamak lazım. Evet. iki iki. Tamam. Eğlence yok abi. Eğlence yok. Bu maçı kazanacağız. Ya kazanacağız ya kazanacağız. Başka çaresi yok. iki iki şu an. Güzel savunma. Herif hızlı döndü ya. Güzel düşünce, güzel vuruş ama çok gereksiz bir hareket yaptım orada aslında. Şöyle bir çok güzel be. Mükemmel attım ya. Tık. Topun üstü, arabanın üstüyle böyle ucuyla tık diye dokunduk topa. Tamam. Şimdi savunma. Güzel savunma. Dur. Boş ver sözü şimdi. Gol. Gol. O da gol. O da gol. dört iki. Çok güzel. Şöp. Ne oldu lan? Ha? Artistik yapıyordun. Neyse deminki gibi olmasın da arkadaşlar. Tamam. Ve maç biter. Bu maç burada biter. elli saniyede bu adam bana üç tane gol atamaz çünkü. Atamaz yani. Atamaz. Şöyle de hobi olsun diye dokundum. kırk altı saniye kala altı iki şu an. Bu rakibi zaten bu kadar şımartmamız da bizim suçumuzdu yani. Sen kimsin lan? Hep aynı hareketi yapıyor bir de bak. Al bir de bununla gol atayım sana. Ah be. Hop o da girmedi. O güzel kesti havadan. Al sen kullan onu kardeşim. Kardeşim hop. Ne oldu lan, yükselteceğim mi sandın havaya? Hop. İzle. İzle. Golün kalitesini izle. Sadece izlersin öyle işte, tutamazsın, bir şey yapamazsın. Ben vuruyorum çünkü topa. yedi iki. Ne oldu lan? Artık taktik mi? Bir tane attın öyle. Vur hadi. Tam şöyle tamamlarsak diyecektim. Tamamlayamadık. Tamam kardeş at onu da. Gidelim artık. Hop. Ne oldu lan? Tamam ben onu alırım ama. Hop. Eğleniyorum. Ama atamadım. Nasıl atamadım? <laughs> Anlamadım. Atamadık yani. Böylece bu maçı da yine bu videoda da arkadaşlar iki galibiyet bir mağlubiyet oldu. Ama biz hala nasıl plat biriz ben onu anlamadım. Sürekli plat biriz anasını satayım. Platın sonuna mı geldik şu an plat birin?
Evet, Plat birin sonundayız. Bir dahaki videoda Plat iki maç oynayacağız arkadaşlar. Gayet heyecanlı bence. Şaka bir yana rankımı önemsemememin sebebi zaten dört gün kalması ve zaten keyifli maçlar oynuyor olmamız yeterince. Tabi isterseniz rank kasabiliriz. <clears throat> Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Ben çok eğlendim şahsen. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.